Merhabalar arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir köfte tarifiyle karşınızdayım. Ben Adana köfte diyorum. Gerçekten şişle uğraşmak istemeyen bu güzel tarifi böyle fırın tepsisine koyarak da yapabilir. Hemen malzeme listem bu şekilde karşınızda arkadaşlar. Hemen malzemelerimizi doğramaya geçebiliriz. Malzemelerimizin iç kısmını çıkartıp temizleyelim. Malzemelerimiz iç kısmını güzelce temizledik ve hemen bıçak yardımıyla malzemelerimizi doğramaya geçiyoruz. Eğer uğraşmak istemeyecekseniz arkadaşlar bu malzemelerimizi robottan geçirerek de hazırlayabiliriz. Ama biraz diri sevdiğim için ben bıçakla doğramayı tercih ettim. Dediğim gibi eğer zamanınız yoksa, hiç uğraşmak istemiyorsanız bu şekilde bütün malzemelerimizi robottan geçirerek de hazırlayabiliriz iç kısmımızı. Soğanımızı güzelce doğradık. Minik minik biraz da bıçakla ezdikten sonra aynı şekilde kapya biberlerimizi de yine ufak ufak doğrayalım. İnanın çok lezzetli oluyor. Sürekli yaptığım ve güzel bir tarif. Siz değerli takipçilerimle de paylaşmak istedim. Aynı şekilde yine bıçağın ağzıyla mümkün olduğunca biberlerimizi de inceltelim. Hemen biberlerimizi soğanlarımızın üzerine alıyoruz. Ve aynı şekilde yeşil biberlerimizi de yine onları da minik minik doğruyoruz. Eğer zırhınız varsa arkadaşlar zırhla çok daha kolay olacaktır. Ama bende zırh olmadığı için ben bıçakla malzemeleri doğradım. Ama dediğim gibi zırhınız varsa çok daha hızlı bir şekilde hepsini aynı anda zırhtan geçirebilirsiniz arkadaşlar. Yeşil biberlerimiz de yine aynı şekilde bıçağın ağız kısmıyla böyle inceltebildiğimiz kadar inceltelim. Yeşil biberlerimizi de hazır onları da diğerleri malzememizin üzerine ekliyoruz. Ve bir tutam maydanozumuz var. Maydanozumuzu da yine ince ince doğrayalım. Şöyle bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Malzemelerinizi robottan geçirecekseniz maydanozunuzu robottan geçirmeyin. Bıçakla bu şekilde doğrayın. Çünkü suyunu bıraktığında güzel bir tat olmuyor köftemizin içerisinde. Maydanozumuzu da diğer malzemelerimizin üzerine ekledik. 3 diş sarımsağım var. Sarımsağımızı da hemen rendeleyelim.
Tüm malzemelerimiz bu şekilde hazır. Şimdi artık köftemizi yapmaya geçiyoruz. 750 gram kadar kıymamı malzemelerimizin üzerine alalım. Bir yemek kaşığı kadar tuz, pul biber, toz biber, biraz kekik, biraz da karabiber ekliyoruz arkadaşlar. Köftemizi yoğurmaya geçiyoruz. Herhangi bir su falan koymamıza gerek yok. Çünkü sebzelerimizin suyu yeterli olacaktır. Açıklama kısmında da listeyi yazacağım arkadaşlar, malzeme listesini. Oradan da takip edebilirsiniz. Ve güzelce birbiriyle özleşene kadar köftemizi yoğuruyoruz. Biraz yoğurduktan sonra içerisine bir yemek kaşığı kadar domates salçamızı da ekliyoruz ve yoğurmaya devam ediyoruz. Birbirinden dağılmayacak kıvama gelene kadar kıymamızı yoğuralım. Bu da 10-15 dakikayı bulabiliyor. İlk başta size biraz sulu gelebilir ama yoğurdukça kıvamını alacaktır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi öyle birbirine yapışıyor artık ve köftemin harcı hazır. Artık şekil vermeye geçebiliriz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar fırın tepsimin içerisine yağlı kağıdımı serdim. Ve bir mandalina büyüklüğünde bir parça kopardım köfte harcımdan. Ve videoda gördüğünüz şekli vererek fırın tepsime diziyorum. Dediğim gibi arkadaşlar başta da söylemiştim. Gerçekten çok lezzetli, çok güzel bir köfte tarifi oluyor. Yani Adana köfte, biz bu malzemeyle Adana kebabını da yapıyoruz. Şişe uğraşmak istemeyenler bu şekilde de Adana'sını hazırlayabilir. Bu şekilde bütün köftelerimizi hazırlıyoruz. Fırınımızı 200 dereceye ayarlayalım. Önceden ısıtılmış olsun. Çünkü önceden ısıtılmış olursa çok fazla köftenin suyunu bırakmayacaktır ve de bu da lezzetini içinde kalmasını sağlayacaktır arkadaşlar.
Nereden izlediğinizi merak ediyorum arkadaşlar. Eğer yorumlar kısmında beni nereden izlediğinizi söylerseniz çok mutlu olurum. Bir de videomu buraya kadar izlediyseniz beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Ve bütün köftelerimizi bu şekilde hazırladık. Aralarına biberlerimizi koyalım. Hem köftemizin yanmamasını sağlıyor ve hem de onlar da çok güzel bir lezzet oluyor arkadaşlar. Biberlerimizin yanına ince doğradığımız elma dilimli domateslerimizi de ekliyoruz ve köftelerimizi bu şekilde fırına veriyoruz. Evet arkadaşlar, köftelerim hazır. Güzelliği görüyorsunuz. Hemen fırından alıyorum. Ve bu şekilde köftelerim hazır. İnanın çok lezzetli oluyor. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Bu şekilde dumanı üzerinde. Görüyorsunuz. İnanın çok lezzetli bir yemek, bir köfte oluyor. Yanına biraz bulgur pilavı veya pirinç pilavıyla servis edebilirsiniz. Ben hepsini bir servis tabağına alıyorum. Kişi sayısına göre azaltıp çoğaltabilirsiniz. Ve bütün köftelerimiz bu şekilde hazır. Aralarına koyduğumuz biber ve domatesi de ortasına alalım. Onlar da çok lezzetli oluyor arkadaşlar. Bu şekilde köftelerim hazır. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Başka bir tarifte tekrar karşınızda olmak dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle ve mutlulukla kalın.